Üslü ifadeleri sade halde yazmak için x eşittir m üssü n diyelim. Buna göre m üssü eksi n'de bunun çarpmaya göre tersi olduğu için bir bölü x olacaktır. Denklemi bir daha x cinsinden yazacak olursak x bölü bir artı x artı buraya bir bölü x, buraya da bir bölü x yazabiliriz. Payda eşitleyecek olursak x bölü bir artı x eşittir bir bölü x bölü x artı bir bölü x olur. Paydadaki kesir takla atıp yukarıya çarpma olarak geldiğinde şurası artı olacak. Bu yukarıda çarpma olarak gelir. Payda buradan kalkar. Buna göre baktığımızda paydalar eşit hale geldi. X ile x de sadeleşir, bir kalır. Pay kısmı x artı bir, payda kısmı bir artı x olduğundan sonuç m ve n'den bağımsız şekilde bir olarak bulunur.